Herkese merhaba. Sonunda Prev kargom geldi. Ben Prev'i sürekli darlıyorum. Ne zaman çıkacak ajandalar, ne zaman çıkacak ajandalar diye. Çünkü bu kendime bir sene önce koyduğum bir hedefti. Prev ajandaları gördüğümde geçen sene özellikle de morunu dedim ki ben seneye bundan alacağım. Ve cep boylarının da çıkması beni çok mutlu etti. Çünkü küçük boylarının çıkması. Çünkü cep boy ajanda kullanmaya çok alışmıştım ve bırakmak da istemiyordum bunu. Açalım birlikte. Bakalım hangi rengi seçmişim. Mor yoktu. İşte burada. Böyle bir kartımız karşılıyor bizi. Seriyi anlatan ve arkasında tanımını yapan. Daha sonrasında da minik ajandamız. Ben kahverengini tercih ettim. Bu sene böyle bir kahverengi takıntım var ve böyle yansımalarında da hafif bir kızıllık, mora çalan bir şey belki olur diye. Ee, şimdi içine bakalım birlikte. Böyle girişte bizi isim yazma sayfası karşılıyor. Daha sonra iki bin yirmi altı, iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi yedi takvimleri. Bir noktalı sayfa ve yılın planı. Biraz e, gördüğüm yorumlardan dolayı çekinceliydim. Acaba nasıl bir şey gelecek diye ama şu an her şey yolunda görünüyor. Bu da e, çizimimiz, bu seneyi gösteren. Aylık takvim ve haftalık sayfalarımız. Şuradaki detay çok hoşuma gitti özellikle. Şöyle göstereyim. Sonra en sonda şöyle stickerlarımız var. Bizi karşılıyor. Minik deftere de uyumlu bir şekilde. Bunları geri koyalım yerine. Kamerada benim motor. <laughs> Ve en sonda da böyle noktalı sayfalarımız var. yüz seksen derece açılmada ben bir sorun göremedim. Bence gayet açılıyor. En arada da şöyle bir elma derisinden yapılmış ayracımız var. Gayet güzel bence. Bu sene yol arkadaşım bu olacak. Bir de şimdi size şu anki ajandamla boy karşılaşmasını göstereceğim.